Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir kitap önerisi videosuyla karşınızdayım. üç tane kitaptan bahsedeceğim. Birbiriyle bağlantılı üç kitap olacak ama aslında böyle e, bağlantısının sebepleriyle işte karakterlerin farklı olduğunu da söylemek istiyorum. Hemen gö- göstereyim kitapları aslında. Hiç uğraştırmayayım sizi. Şu üç kitaptan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunları belli bir sırayla okumanızı tavsiye ediyorum. Daha öncesinde aslında bu kitapların bir iki tanesine hani belki alışveriş videosu çekmiştim. Onlarda bahsetmiştim. Ee, yine de bu sefer okudum. Okuduktan sonra tabii bahsetmiş olacağım. Spoiler vermeyeceğim. Yani kitaplarda şu vardı şu vardı demeyeceğim. Yani bir inceleme gibi değil de bu kitapları nasıl okuyabilirsiniz onu söyleyeceğim. Öncelikle kitapların yazarından bahsedeyim. Daha doğrusu şu iki kitabın yazarı e, zaten Dirk Gently hikayesi anlatıyor. Dirk Gently'nin Holistik Dedektiflik Bürosu ya da işte ajansı neyse diye geçer. E, Dirk Gently hikayesi dizisi de vardır. Daha öncesinde de bahsetmiştim. E, Douglas Adams'ın kitapları. Bu da arkadaşlar aslında Douglas Adams'ın senaryosundan Gareth Roberts tarafından e, kitaba dönüştürülmüş bir hikaye. Şimdi ben bunları okurken kendim biraz farklı bir sırada okudum. E, sonrasında da fark ettim ki aslında çok güzel bir sırada okumuşum yani ve size de bu sırada okumanızı eğer okumak isterseniz öneriyorum. Öncelikle şu kitapla başlamanızı öneriyorum. Çünkü bu kitaptaki bir karakter e, şu kitapta, yani Doktor Who Shadow kitabındaki bir karakterle aynı e, haliyle e, bu açıdan hani öncelikle burada okuyup karakteri tanımanız ve sonrasında orada görmeniz daha e, sürprizli ve etkileyici olacaktır diye düşünüyorum. E, eğer Dirk Gently karakterini bilmiyorsanız şöyle söyleyelim. Dirk Gently karakteri olayların bir şekilde birbirleriyle bağlantılı olduğunu düşünen bir dedektifin hikayesini anlatıyor. İşte hani bazen bir dedektiflik işiyle uğraşıyor ve o dedektiflik işinin peşine takıldığında garip gibi görünen olaylar aslında onun için zamanla anlam kazanıyor ve bir şekilde olayları çözmesini sağlıyor. Yani e, şöyle söyleyeyim, hiç tanımadığınız bir insanın ölümü ya da işte kaybolmasıyla şuradaki kedinin önünüzden geçmesi arasında bir bağlantı kurabilir. Yani böyle bir ilişki var. Diziyi izlediyseniz zaten bunu biliyorsunuzdur. Diziyi izleyerek de bu kitapları okursanız sizin için daha etkili ve keyifli olacaktır. İki sezon sürüyor dizisi. Başroldeki karakterimiz de hani e, dediğim gibi böyle bir karakter. Bu ilk kitapta arkadaşlar yine böyle bir işte işin içinde bir cinayet olayı var. İşte sonrasında kaçma kovalamacı hikayesi var. Biraz böyle ruhani olaylar da var. İşte işin bilim kurgu yönü var. Keyifli bir hikayesi var. Ben bu kitabı çok severek okudum. Ee, ve sonunda da hani hatta hikayenin belli bir kısmında, yani giriş kısmında uzun süre Dirk Gently yok ve atla, okurken hani aa, Dirk Gently ne zaman girecek acaba diye biraz da merak ettim. Sanki böyle Dirk Gently, yani diziyi de izlediğim için bir yerden çıkacağını biliyorsun ama e, uzun süre çıkmaması şey tabii ki bir tedirgin etmişti beni. Sonrasında da girdiği gibi zaten olayları lehine çevirmesini biliyor. E, bu kitabı okumanızı gerçekten tavsiye ederim. Eğer bilim kurgu seviyorsanız sizin hoşunuza gidecek bir kitaptır.
İkinci kitap önerim de, yani sırayla bahsediyorum. Doctor Who Douglas Adams'ın Kayıp Macerası Shada kitabını okuyun. Bu aslında bir e, dizi senaryosudur arkadaşlar. İşte sanırım on yedinci sezonun e, için hazırlanmış altı bölümlük bir dizidir. E, dış çekimleri tamamlanmıştır. Bunun son sözünde de hani Gareth Roberts açıklıyor durumu. E, işte sonrasında bu dizi çekilmemiş, işte grev çıkmış B B C'de, işte iptal edilmiş çekimler, oyuncular uzaklaştırılmış. Tom Baker döneminde, dördüncü Doktor döneminde geçiyor hikaye. Sadece dış çekimleri var. Hatta doksan iki yılında bu dış çekimlerle Tom Baker'ın işte bir anlatıcılığı birleştirilerek bir yani dizi altı bölüme yayılarak çekilmiş. Ama çok da hani önemli bir şey değil. Ben görmüştüm, bul-, bulmuştum internette. Onu da videolarını olur, bulursam koyarım açıklama kısmına. Bu kitapta da arkadaşlar yine doktor ve, e, yol arkadaşı Romana, ki Romana da bir Time Lady diyelim ona. Yani Time Gallifrey'li. Yani doktor gibi birisi. E, yolculuğa çıkıyorlar TARDIS'le ve aslında bir çağrı alıyorlar. İşte Cambridge'de profesörden eski bir dostunu görmeye gidiyor. Ama aslında profesör o öyle bir mesaj atmadığını söylüyor. İşte ve hikaye onları bir şekilde kötü bir karakterle, e, yolculuklarını kesişmesini sağlıyor. Kötü karakterin adını şu anda unuttum arkadaşlar niyeyse. Biraz oldu çünkü okuyalı kitabı. Ama bakayım bulabilecek miyim? Skagra ya da Kagra diye tabir edebileceğim bir karakter var. Bu karakter de işte dünyanın hakimiyetini, hatta dünyanın değil evrenin hakimiyetini eline geçirmeye çalışan ve bunun için çok önemli bir, e, şeyi ele geçirmek için çabalayan bir, birisi. E, ve doktor ve işte diğer yol arkadaşı Romana, hatta Chris ve, e, Claire diye başka bir iki insan kişisi daha işin içine giriyor. Bu kişiyi, Skagra'yı engellemeye çalışıyorlar. E, ve keyifli bir hikaye olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten Doktor'u izliyorsanız zaten muazzam keyif alacağınız bir kitap olduğunu düşünüyorum. Douglas Adams gerçekten çok güzel bir hikaye kurgu oluşturmuş. Gareth Roberts da bence bunu öyküleştirme anlamında iyi bir iş çıkarmış. Bu kitabın çevirisi de arkadaşlar, e, bakmıştım, Ülker Uyanık'a ait. Ben beşinci baskısını almıştım bu kitabın. Bayağı da oldu alalı açıkçası. E, iki bin on dört basımıdır bu kitap. E, ilk defa da iki bin on ikide yayınlanmış zaten. Üçüncü kitabımızda arkadaşlar Douglas Adams'ın Ruhun Uzun Karanlık Çay Saati. Yine Dirk Gently'nin hikayesini anlatıyor. Burada da bir cinayet işleniyor ve bu cinayetten biraz öncesinde aslında o öldürülen kişi, e, Dirk Gently'nin müşterisidir. Ve Dirk Gently bir şekilde bu olayların içinde bulur kendisini. Bulduktan sonra da bunu çözmeye çalışır. Niye böyle olmuştur, nasıl olmuştur? Ee, biraz işin içinde fantastik hikaye de var bilim kurgunun yanında. Daha çok aslında belki de o yönü daha çok öne çıkıyor. Bu hikaye içinde bilim kurgu demek doğru olmayabilir ama yine de etkili bir kitap. Ee, ve zaten hani ilk iki, bu bahsettiğim iki kitabı okuduktan sonra bunu okuduğunuzda da hani bir belli bir seyir zevki, yani daha doğrusu seyir demeyeyim de okuma zevki alıyorsunuz ama bu iki kitaba göre mesela onlara beş veriyorsam beş üzerinden buna üç buçuk dört gibi bir puan veririm. Onu da söyleyeyim. Yine de fena bir kitap değil. İrem Kutluk, e, çevirisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu kitap.
Bakalım hemen. Evet, İrem Kutluk'un çevirisi iki bin on sekiz Eylül'de Alfa Yayınlarından çıkmış. Bu iki kitap aslında ikisi de İrem Kutluk ve Alfa Yayınları ama daha önce Kabalcı Yayınlarından da yayınlanmış bu iki kitap arkadaşlar. Bunları da söylemek isterim. Şöyle üç kitabı göstereyim sırayla bir kez daha. Yani bu üç kitabı sırayla okursanız gerçekten keyif alacağınızı düşünüyorum. Douglas Adams hakkında da bilgi edinirsiniz. Zaten Otostopçu'nun e, Galaksi Rehberiydi galiba. Öyle bir kitabı da var. Hatta o kitabı da almak istiyorum bir süredir. E, bayağıdır. Yani biraz eşekliğim benim de. Ee, benim bu şekilde arkadaşlar önereceğim bu üç kitap. Kendinize iyi bakın diyorum. Eğer siz okuduysanız bu kitapları yorumlarınızı bekliyorum. Okumadıysanız da eğer bu videoyu görüp okuma arzusu duyarsanız da e, okuduktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.